Selamlar. Araç kiralamak biliyorum bazen tam bir baş ağrısı olabiliyor, değil mi? Sanki bir mayın tarlasında yürüyormuşsunuz gibi. İşte bu bölümde bu süreci sizin için tereyağından kıl çeker gibi kolay hale getireceğiz. Hem de cebinizde epey bir para kalacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Ah şu keşkeler. Keşke şu sigortayı da yaptırsaydım. Ya da o anki panikle eyvah bavullar sığmadı dediğiniz anlar. En güzel tatil planını bile anında kabusa çevirebilir. Ama hiç merak etmeyin. Bu pişmanlıkları yaşamamak aslında o kadar da zor değil. Nasıl olacak bu iş? Gelin hep beraber bakalım. Bakın, doğru bilgiyle yola çıktığınızda araç kiralama faturanızdan tam yüzde otuza varan bir indirim yapmanız işten bile değil. yüzde otuz. Bir düşünsenize. Tatil bütçenizde bu ne kadar büyük bir fark yaratır. İşte bu anlatımın sonunda o yüzde otuzu cebinize nasıl koyacağınızı tam olarak öğrenmiş olacaksınız. Şimdi araç kiralamanın vaadi nedir? Özgürlük, değil mi? İstediğiniz yere istediğiniz zaman gitmek. Ama bazen bu özgürlük rüyası bir anda beklenmedik masraflarla, can sıkıcı sorunlarla dolu bir labirente dönüşebiliyor. İşte bizim amacımız tam olarak bu. Sizi o labirentten çekip çıkarmak ve yeniden o açık yola, o özgürlüğe kavuşturmak. Peki her şey nerede başlıyor? Tabii ki doğru bir başlangıçla, yani planlama ve rezervasyon aşamasıyla. Çünkü şunu unutmayın, en büyük parayı daha arabanın anahtarını bile görmeden işte tam da bu ilk adımda kurtarıyorsunuz. Şimdi dinamik fiyatlandırma diye bir şey var. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Tıpkı uçak biletleri gibi düşünün. Seyahat tarihi yaklaştıkça, koltuklar doldukça fiyatlar nasıl artıyorsa araç kiralamada da durum birebir aynı. Son dakikaya bıraktınız mı daha fazla ödemeniz neredeyse garanti. Talep artar, araç sayısı azalır ve hop fiyatlar anında yukarı fırlar. İşte tam da bu yüzden size altın bir kural. Planınız netleştiği an bir saniye bile beklemeyin. En az ama en az iki hafta önceden rezervasyonunuzu yapın. Bu sizi hem o fahiş son dakika fiyatlarından koruyacak hem de aklınızdaki o arabayı bulma şansınızı tavan yaptıracak. Yoksa ne olur? Elinizde kalan üç beş seçeneğe mahkum olursunuz ve bütçenizi fena halde aşarsınız. Tamam, doğru zamanda rezervasyon yaptık diyelim. Peki bu yeterli mi? Asla. Çünkü bir de işin doğru aracı seçme kısmı var. Ve bu en az zamanlama kadar, hatta belki de daha da önemli. Hadi şimdi biraz da buna kafa yoralım. Şöyle düşünün, şehir içinde daracık sokaklarda manevra yapıp park yeri arayacaksanız minik, ekonomik bir hatchback sizin can yoldaşınız olur. Ama diyelim ki ailecek uzun bir tatile çıkıyorsunuz, o zaman size ne lazım? Tabii ki konforlu bir sedan, geniş bagajıyla hayatınızı kurtarır. Yok, eğer rotanızda dağlar, bayırlar, biraz bozuk yollar varsa o zaman yerden yüksek bir S U V veya crossover'dan şaşmayın. Güvenliğiniz her şeyden önemli. Gelelim yakıt matematiğine. Çok basit ama acayip etkili bir hesap bu.
Eğer şehir içinde kısa mesafeler yapacaksanız hiç düşünmeden kiralama ücreti daha ucuz olan benzinliği seçin. Ama planınızda beş yüz kilometreden uzun bir yolculuk varsa o zaman işler değişir. Dizel aracın kiralama ücreti biraz daha fazla olabilir evet, ama yolda yapacağınız yakıt tasarrufu o farkı kat be kat çıkarır. Kısacası gideceğiniz yol yakıt deponuza ne koyacağınızı belirler. Planlama ve rezervasyon tamam, harika. Şimdi geldik işin en can alıcı kısmına. O genellikle kimsenin okumadığı ama faturayı en çok şişiren detaylara. Yani sözleşmedeki o meşhur küçük yazılara. Hadi şu gizli kuralları bir çözümleyelim. Şimdi kiralama şirketlerinin size pek de anlatmayı sevmediği, hani şöyle bir üstünden geçtiği ama aslında çok kritik olan noktalara bakalım. Bu bölümü kontuarda yaşayacağınız olası bir şoka karşı çelik bir yelek gibi düşünün. Bütçenizi sarsabilecek o sinsice gizlenmiş detayları şimdi büyüteç altına alıyorum. Bakın şu üç kuralı aklınıza kazıyın. Çok önemli. bir. Kredi kartı şart. Depozito için mutlaka ve mutlaka arabayı kullanacak kişinin adına bir kredi kartı lazım. Sakın banka kartı olur mu demeyin, olmaz. iki. Tek yön ücreti diye bir şey var. Arabayı A şehrinden alıp B şehrine bırakacaksanız bunun için ekstra bir ücret ödeyeceğinizi bilin, sonra sürpriz olmasın. Ve üç. Yaş sınırı. Özellikle şöyle havalı üst segment bir araba kiralamak istiyorsanız genelde yirmi beş yaşından büyük olmanız beklenir. Bu üç basit kuralı bilirseniz kiralama masasındaki tatsız sürprizlerin hepsini en başından engellemiş olursunuz. Ve geldik en pratik, en elle tutulur bölüme, arabayı teslim alma ve geri verme anı. Bakın bu aşamada kendinize ayıracağınız topu topu beş dakika sizi ileride çıkabilecek bir sürü baş ağrısından ve cebinizden uçup gidecek paralardan kurtarabilir. Gerçekten de bu basit kontrol sizin en iyi sigortanız, en sağlam kalkanınız. Çünkü bu kontrol sayesinde ileride bir sorun çıktığında bir dakika, o hasar ben arabayı almadan önce de oradaydı diyebilecek en güçlü kanıta sahip olursunuz. O yüzden ne olursa olsun bu adımı sakın ama sakın atlamayın. İşte size ezberlemesi çok kolay dört adımlık bir kontrol listesi. bir. Telefonunuzu çıkarın ve arabanın etrafında şöyle bir video çekin, en ufak çiziyi bile kaydedin. iki. Yakıt göstergesine bir göz atın, sözleşmede yazanla aynı mı emin olun. üç. Arabayı teslim ederken asla geç kalmayın. Bir dakika bile gecikseniz size tam bir günlük ücret daha yazabilirler. Ve dört. Arabayı çok da dağınık bırakmayın. Aşırı kirli bırakırsanız bir de temizlik ücretiyle uğraşmayın. Evet, işte bu kadar. Tebrikler. Acemilik dönemini resmen geride bıraktınız ve artık siz de bir araç kiralama uzmanısınız. Artık bu sürecin bütün incelikleri, bütün püf noktaları sizin elinizde. Unutmamanız gereken en temel, en kritik nokta şu: hazırlıklı olmak, güçlü olmaktır. Önceden yapacağınız o küçücük hazırlık sadece paranızı korumakla kalmaz, aynı zamanda size yolculuk boyunca o paha biçilmez kafa rahatlığını da verir.
Yani o eski anahtarı al, kontağı çevir, git devri artık bitti. O yanılgıyı hep beraber geride bıraktık. Gördünüz işte, bilinçli bir kiralama süreci bundan çok ama çok daha fazlasıymış. Peki, bir düşünelim. Özgürlüğün anahtarı gerçekten arabanın kendisinde mi, yoksa o arabayı kullanırken sahip olduğunuz doğru bilgide mi? Belki de asıl özgürlük sadece dört tekerlekle bir yerlere gitmek değil, nereye gittiğinizi ve oraya en akıllıca, en sorunsuz nasıl varacağınızı bilmektir. Hepinize güvenli ve keyif dolu yolculuklar.